Alo kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Hadi gel yatı da birazcık konuşalım.
İyi tamam, geliyorum hemen.
Tamam.
Acaba beni neden çağırdı ya? Özlemiş herhalde. Gerçi daha dün görüşmüştük ama neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. Evet, şimdi sanırım az kaldı yata. Ama arkadaşlar gerçekten şimdi görmeniz lazım. Deniz falan çok güzel arkadaşlar. O gerçi yüzmeyi bilmiyor. Ben onu acaba suya ittirsem de şaka mı yapsam? Ama yüzmeyi bilmiyor. Neyse şaka yapalım, bir şey olmaz ya. Neyse hemen yüzüp gidelim yanına. Hoppa. Geldim kanka, geldim. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Acaba şaka yapsam mı şu an? Kanka, e, denize atlayalım mı?
Ama ben yüzmeyi bilmiyorum.
Olsun kanka. Bir şey olmaz.
Tamam madem hadi.
Tamam madem gel böyle duralım, hadi gel gel.
Tamam. Tamam.
Merdivenin orada duralım, gel.
Tamam.
İttirdim arkadaşlar. İttirdim. Kanka yanlışlıkla oldu.
Ben seni şimdi ne yaparım?
Kanka yapma. Ah kanka. Ah. Ve final.